Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizinle beraber Wacky Wizard oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Wacky Wizard oynuyoruz.
Merhaba.
Yanımda Mikael var. Bu oyunun amacı şu arkadaşlar. Bu oyunun amacı farklı farklı iksirler yaparak yani farklı deneyler yapacağız.
Abi.
Adamın kimisi kuş yapmış. Ben böyle olmam asla.
Abi. Abi.
Ne yapayım? Ben size kaydettim. Size bu oyundaki tüm malzemeleri topluyorsunuz. Bakın mesela bakın benim topladıklarım robot, balık, örümcek, biber, kuş, krema, bomba.
Heh.
Bunlar. Diğerleri zaten oyunun başlandığında size verilmiş oluyor. Bakın burada kitap var.
Ya eşyalar ver de kaybedin.
Peki dur, dur şey yapacağım. Seni götüreceğim, sana bir iksir vereceğim, uçacaksın.
Tamam. Oley. Yuppi. Ay.
Abi girsene şuraya.
Verin lan iksirleri. İksir verin bana.
Oyun girer misin bir şuna?
Niye vermedin lan?
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 like gelsin. Neyse, çok önemli. Abi ben en iyisi bunu yapınca geri geleyim. Hatta nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Bakın ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bakın balıktan 5 tane, sonra kuştan da 5 tane ekliyorsunuz.
Çok güzel.
5 tane ekliyorsunuz. Şimdi mi cidden? Cidden şimdi mi gel? Tamam, ver şunu bana ver.
Abi gel bak sana bir iksir veriyor.
Hikaye gel, asıl ben sana bir iksir vereceğim. Al şunu.
Sen benimkini, ben de seninkini içeyim.
Kardeşim kolay gelsin ya. Ne yap?
Merak etme, benim gibi olmayacak. Bir dakika geliyor.
Neredesin?
Geliyor.
Ben gidiyorum anasını satayım.
Gel.
Ya emin misin? Ben şunu bir...
Gel senin bölgede gel. Gel.
Onu da öyle mı?
Evet. Bırak onu.
Aa, ne oldu? Telefon.
Gel senin ben.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Ne oldu? Güzel oldu mu? Kollarını uzadı işte.
Bir de diyor bir şey olmuyor. Sen gel onu benim külahıma anlat. Şunu iç abi. Ya gel şunu al.
Geliyor.
Uçacaksın bu sayede. Evet arkadaşlar, şimdi size malzemeleri nasıl alacağınızı göstereceğim. Bakın. İlk yapacağınız şey, bakın şurada bir parkurumuz var. Bakın bu ağaçtaki parkuru yaparak bu kuşu alıyorsunuz. Bu kuşu bu şekilde elde ediyorsunuz. Bir arkadaşınız yaptıysa mesela bir arkadaşınız balıkla zaten kuş aldıysa arkadaşınız size yapıp iksiri verebilir. Siz de tüm her şeyi toplayabilirsiniz. Siz de gidip kuşu alabilirsiniz. Sonra
Abi ben uçamıyorum.
abi bir dakika dur, şurada benden sanırım bir şey almam lazımdı.
Abi ben uçamıyorum.
Bir reset çek bir daha dedim. Şuralarda bir şey olsa gerek. Bu ne lan? Rip track point. Bir dakika lan, bu itiliyor. Ana itiyorum. Şapka var bir dakika. Şurada bir şapka var, onu alacağım da. Bir dakika, bu itiliyor abi. Niye itiliyor? Acaba bir yer mi açtı? Şunu itince? Bir şeyler gözüme değmiyor değil. Neyse tamam, git. Zorlamanın bir manası yok. Şurada bir böyle bir şey var. Bakın oyuna arada bir boss geliyor. Bu boss'u öldürünce size bir tane göz düşüyor. O gözü gelip bu abimize veriyorsunuz. O da size Robux parası veriyor. Bunu da gidip masanıza koyuyorsunuz. Tamam. Bunu
Sıçtım.
nasıl yani?
Kendimi sıçtım. Şöyle. Bir dakika. İşte.
İyi bok. Herhalde.
Bak sıçtım. Bak. Bak sıçtım.
Arkadaşlar siz de bu iksiri yapabilirsiniz. Ya tamam, iyi bok içsin. Sıçık adam daha bir de onu bana söylüyor ya.
Vay. Çok güzel.
Vallahi de çok güzel.
Aa küçük ben.
Ya hadi iksir ver.
Ne yaptın?
Benim iksirim çalışmıyor. Kollarımı yüzüne taşıyamadım.
Dur dur geliyor. Dur benim oraya git, ben geliyorum.
Tamam. Şapka.
Evet. Yani. Şap.
Etraf bir iksir. İçmeyeceğim hatta.
Tamam, bu şapkayı koyuyor muyuz? Ha. Hayır. Bakın arkadaşlar. Gel, ne yapıyorsun?
Ne?
Bir dakika dur da bir şey anlatıyorum. Benim karaktere bir şey oldu ya. Bu şapkayı sadece bir defa kullanabiliyoruz. Bir dakika dur.
Abi sen görünmez oldu.
Mike al. Al Mike. Bırakıyorum buraya iksiri. Al koydum. Yerde yerde. Sil abi şunları. Şapkayı tek başına deneyeyim. Ama ilk önce biraz. Bir dakika. İnşallah
Ben balık adam oldum. Balık adam. Neyse ben salamam.
ben salam.
Ben salam, ben gelirim.
Boş yapmam ki.
Kuş ben geliyorum. Sana gireceğim.
Bu ne lan?
Sana gireceğim. Kuş ben geldim. Hadi gel kuş, gidiyoruz. Nerede? Sana ne? Ben kurtulamıyorum. Nereye gidiyorum? Uçacağız. İmkansız. Ben bir de kayıp balık Memo'yu arayayım. Memo. Lan. Benim yerim değil. Ben geldim.
Evet arkadaşlar, şimdi size kayıp balık Nemo'nun yerini göstereyim.
Kayıp balık Nemo.
Bakın bu suya giriyorsunuz.
Koşun
Ben giremiyorum. Gir lan. Allah. Karakter giremiyor. Salağa bağladı. Bak. Bak oyun böyle yapma. I believe that wow. Mükemmel oldu. Bas abi, bas bas bas.
Abi burada gizli geçit vardı.
Ha, tamam.
Tamam, bu iksiri yapınca buraya geliyoruz.
Hangi? Biber nerede? Biberi çalmışlar.
Biberi kim ne yapsın bize?
Biberi çalmışlar.
Biliyorum. Aa, server değiştirmen gerek. Bu arada. Bakın arkadaşlar, balık, kayıp balık Nemo her zaman aslında sadece saklandı. Ve biraz daha saklandı dediler. Nemo artık kayıp. Şimdi de kayıp balık Nemo yaptı. Adam sonra sinema yaptı. Çok önemli değil. Siz boş verin. Şimdi geri dönelim, tamam. Şimdi ver abi bana şu iksiri. Hop göm abi direkt. Hop uç abi. Kabul. Güzel. Gençler yukarısı çok güzel ya. Gelsenize şöyle bir uçalım. Star Code check. Burada reklam mı yapıyor? Bizim eve gelsin. Ne evi lan? Kardeşim 3 gün sonra oradayım. İnternet gelmedi ya. Bu kalem bir tane ağacın üstünde olmalıydı. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen onu bulup geliyorum.
Arkadaşlar onu bulamadım ama dikkat edin. Bakın arkadaşlar, bunu koyduğumuzda patlıyor. Demiştim. Sadece 3 yıl sonra patlıyor. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Bu ikisi çok patlayıcı. Bakın koyduğumda patlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz, sakın yapmayın. Sakın. Çok patlayıcı bir iksir. Peki ben bu patlayıcı iksiri ne mi yapacağım? Mr. Richard <laughs> Ver abi. No please. Arkadaşlar patlayıcı iksir buna. Ver abi şunu bana. Hem kaç hem ver, hadi hadi. Durmam lazım lan basmak için. Ver abi şunu bana. Mr. Rich'e gönderme yapıyoruz. Arada bir Michael Jackson alıyorum ama çok önemli değil ya. Ver abi şunu da. Gönder.
Ya.
Abi yükle yükle, ne bulursan yükle. Direkt sen bana şuradan bir tane daha ver patlayıcı. Hop, çok iyi kardeşim. Gönder abi. Lan senin her tarafın zengin olsan olur Mr. Rich. Rich pardon. Neyse çok önemli değil ya. Hadi biz buraları geçelim. Evet arkadaşlar, biri bomba burada. Rayın hemen altında gördüğünüz üzere bu rayın hemen altında.
Arkadaşlar ben geliyorum. Halay çeken zombi geliyor.
Evet arkadaşlar bakın.
Abi.
Bir de bu kaktüsün hemen arkasında. Buradan giriyorsun.
Abi orada biber miber yok.
Ama arkadaşlar da olacak. Bakın buradaki parkuru geçiyorsunuz. Aynen böyle benim gibi uçarak. Alıyorsunuz kardeşim. Sıradaki yere göstereyim size hemen. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik. İçine iki tane patlayıcı koydum ve içtim. Şimdi patlamayı bekliyorum. Hayal düşündüğüm şey bu değildi. Ben ölmüyorum. Tamam al şunu.
Kanka.
Ha, şurada.
Kanka. Bunun hiçbirisi.
Tamam ben oraya gideyim. Arkadaşlar videoyu başlatayım. No play zone mi? Sana ne lan? Evet sakın yapmayın. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenip like atıp paylaşmayı, abone olmayı unutmayın.
Gençler bir gelin bak. Abi bak çok güzel bir şey vereceğim.
Yorumlarınızı daim okuyorum. Sizin yorumlarından isterseniz Roblox'ta şu oyunu oyna diye söylerseniz, PUBG'de videoyu çek, onu yap bunu yap derseniz arkadaşlar çekerim daima. Sizin çünkü yorumlar benim için çok önemli. Her zaman yaparım arkadaşlar. Hiç sorun değil.